Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şöyle canlı yayın öncesi küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Bu yüzden bu videoyu çektim. Kimse yanlış anlamasın. İstanbul'daki oturan arkadaşlardan ya da kardeşlerden birçok fotoğraf aldım. Birçok video aldım. İşte havadaki bulutların böyle değişik değişik şekillere sahip olduğu, işte bu bulutların deprem bulutu olabileceğine dair. Ayrıca Silivri açıklarındaki meteorolojinin verilerine göre işte orada deniz suyu sıcaklığı 46.1, 46.7 gibi değerleri görüyor. Ben de baktım, ben de gördüm ama bunu da söyleyeyim, bunu da belirteyim. Meteorolojiden aldığımız hani habere göre, arkadaşların oraya ulaştığından sonraki habere göre en azından öyle söyleyeyim. Oradaki cihazın yanlış olabileceğini söylediler. Bununla ilgileneceklerini söylediler. Bilginiz olsun. Hani oradaki ölçüm doğru olmayabilir. Hani her şeyi de depreme yormaya gerek yok. Havadaki bulutların da yarından sonra yine meteoroloji verilerine baktığımızda meydana gelebilecek, işte Marmara bölgesi başta olmak üzere birçok ilimizde meydana gelebilecek işte o yağışlı havanın öncesindeki durum olduğunu söyleyebilirim. Çünkü geçenlerde Bolu'dan da buna benzer fotoğraflar gelmişti. Ki Karadeniz işte bölgesinden de fotoğraflar gelmişti. İşte Trabzon, işte Artvin, Rize bölgelerinde biliyorsunuz hani birçok yağış aldı, hatta oralarda sel oldu. Hani her şeyde, her bulutta depreme yormamak lazım. Kanısındayım, düşüncesindeyim. Ama Marmara için bilgilendirme yap dersen ben Marmara içinde, Marmara Denizi içerisinde en azından 5'in üstünde bir deprem şahsen beklemem. Ben bunu daha önce defalarca dile getirdim. Tekrar söyleyeyim, hani en azından bir bilginiz olsun mahiyetine bunu hepinize paylaşmak isterim canlı yayın üstünde. Çünkü hep Marmara, Marmara, Marmara. İlla ki Marmara'da bir deprem olacak ama bunun bence daha zamanı var. Bence hem doğuya hem de Akdeniz'de açıklarına bakmak lazım. Düşüncesindeyim, fikrindeyim. Diğerlerini de zaten ilerleyen dakikalarda canlı yayında sizlerle paylaşacağım. Saygılar, selamlar efendim. Hoşça kalın.